Jorge Luis Borges. Kurs. Oduncuyum ben. Adım önemli değil. İçinde doğduğum ve yakında da öleceğim kulübe ormanın kıyısında. Ormanın dünyayı çeviren denize dek uzandığını ve içinde benimkine benzer tahta kulübelerin dolaştığını söylüyorlar. Ben bilmiyorum, hiç görmedim. Ormanın öteki ucunu da görmedim. İkimiz de daha çocukken ağabeyim bana tek bir ağaç kalmayıncaya dek bütün ormanı kesip tarla açacağımıza yemin ettirdi. Ağabeyim öldü. Şimdi benim aradığım ve arayacağım şey başka. Batıya doğru ellerimle balık tutabildiğim bir ırmak akıyor. Ormanda kurtlar var ama korkmuyorum onlardan. Baltam bana hiç ihanet etmedi. Kaç yaşında olduğumu hiç hesaplamadım. Bir hayli olduğunu biliyorum. Gözlerim artık görmüyor. Yolda kaybolurum diye gitmediğim köyde beni eli sıkı bilirler. Ama bir oduncu ormandan kaç parayı bir araya getirebilir ki? Kar girmemesi için evimin kapısını bir taşla kapıyorum. Bir gün öğleden sonra sürüklenen adımlar, sonra da bir tekme sesi duydum. Kapıyı açtım. Bir yabancı girdi içeriye. Uzun boylu, yaşlı bir adamdı. Eski bir battaniyeye sarılmıştı. Yüzünde boydan boya bir yara izi vardı. Yıllar ona eziklikten çok otoriter bir hava vermiş gibiydi. Fakat bastona dayanmadan yürüyemediğini anladım. Şimdi anımsayamadığım birkaç laf ettik. Sonunda bana "Evim yok," dedi. "Nerede yatacak yer bulursam orada yatarım. Bütün Saksonya'yı dolaştım." Bu sözcükler yaşına başına uygundu. Babam Saksonya'dan hep söz ederdi. Şimdi insanlar İngiltere diyorlar. Ekmeğim ve balığım vardı. Yemek yerken hiç konuşmadık. Yağmur yağmaya başlamıştı. Ağabeyimin öldüğü köşede birkaç hayvan postundan bir yer döşeği yaptım ona. Gece olunca yatıp uyuduk. Evden çıktığımızda gün ışıyordu. Yağmur durmuştu ve toprak yeni yağan karla örtülmüştü. Bastonu yere düştü. Yerden almamı emretti bana. Niçin senin emirlerini yerine getirecekmişim dedim. Çünkü ben bir kralım diye yanıtladı. Deli sandım onu. Bastonu yerden aldım ve ona verdim. Farklı bir ses tonuyla konuştu.
Şecgenslerin kralıyım. Çetin savaşlar vererek çok zaman onları zafere ulaştırdım. Ama yazgımın saati çaldı ve krallığımı yitirdim. Adım İzern ve Odin soyundanım. Odin'i ululamam ben diye yanıtladım onu. İsa'yı ulularım. Beni dinlemiyormuş gibi sürdürdü konuşmasını. Sürgün diyarı dolaşıp duruyorum ama hala kralım. Çünkü kurs benim elimde. Görmek ister misin? Kemikli elinin ayasını açtı. Elinde hiçbir şey yoktu. Boştu. O zamana dek elini hep kapalı tuttuğunun ayrımına vardım. Dikkatle bana bakarak konuştu. Ona dokunabilirsin. Parmak uçlarımla çekinerek el ayasına dokundum. Soğuk bir şey duyumsadım ve bir ışıltı gördüm. Elini birdenbire kapadı. Hiçbir şey söylemedim. Karşımdaki bir çocukla konuşuyormuş gibi sabırla sözlerini sürdürdü. Bu Odin'in kursu. Tek bir yüzü var. Yeryüzünde tek yüzü olan başka bir şey yoktur. Benim elimde kaldıkça kral ben olacağım. Altın mı diye sordum. Bilmiyorum. Odin'in kursu bu ve tek bir yüzü var. Bunun üzerine o kursun benim olması için büyük bir istek duydum. Benim olacak olursa bir altın çubuğuna satabilirdim ve kral olurdum. Bugün bile hala kin duyduğum bu serseri adama şöyle dedim. Kulübemde gizli bir para kasası var. Hepsi altın ve şu balta gibi parlıyor. Eğer bana Odin'in kursunu verirsen ben de sana o kasayı veririm. İstemem, dedi inatla. Öyleyse kendi yoluna gidebilirsin dedim. Arkasını döndü. Ensesine indirdiğim bir balta darbesi tökezleyip sallanıp devrilmesine yetti. Fakat düşerken elini açtı ve o ışıltıyı havada gördüm. Baltayla orayı işaretledim ve ölüyü suları taşan çaya dek sürükledim. Fırlatıp attım oraya. Evime dönünce kursu aradım. Bulamadım. 2 yıldır arıyorum onu.